Evet arkadaşlar, bugün sizlere çok güzel bir videoyla tekrar, evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeniden çok güzel bir videoyla birlikteyiz. Biliyorum bu sıralar video sayılarını biraz azalttık ama size özel içerikler çıkartabilmek için her dakika video çekmek istemiyorum. Yani boş boş her gün video koymak için video koymak istemiyorum. Eğer derdim abonelik kasmak olsaydı her gün saçma sapan gemilerle saçma sapan videolar çekerdim. Sizin vaktinizi boşa harcardım. Kanala koyduğum her videonun özel olmasını istiyorum. Gemilerin maksimum performanslarını sizlere yansıtmak istiyorum. Şimdi bu haritada bugünkü konumuz Fletcher. Bu arada videoya başlamadan kanala, videoya bir like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Like'lar gelişmemiz için çok önemli. Hala hedeflediğimiz noktanın çok gerisindeyiz. Bu arada Shorts videolarına da bir like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu haritada Fletcher'la ortadan doğru gidiyordum. Ortadan doğru gidiyordum. Bir tane de Iwami var bizim arkamızda. Beraber girdik. Baktım B kepine giren yok. Düşmanda sadece iki tane DD var şansımıza. Gerçi bizim takımda da iki tane DD var. Bir tane de denizaltı var. Bir de uçak gemisi var. Şansımıza uçak gemisi bize gelmedi. B kepini boş bıraktılar. B kepini boş bıraktıkları için biz de burada elimizi kolumuzu sallaya sallaya B kepini aldık.
Provide anti-aircraft fire support.
Düşmanın yarısı A kepine gitti, yarısı C kepine gitti. Orta tarafı kabak gibi boş bıraktılar. Tamam mı arkadaşlar? Orta tarafı kabak gibi boş bırakınca biz de elimizi kolumuzu sallaya sallaya düşmanın arkasına sızdık. Ama nasıl sızdık? Onu da hep beraber şimdi videoda görelim. Bu arada kanaldaki Shorts videoları biraz da hızlandırayım şunu.
All stations, proceed to capture that area.
Bu arada kanaldaki Shorts videoları arkadaşlar gerçekten özel yapmaya çalışıyorum ki sonuçta 1 dakikalık 40 saniyelik videolar, 30 saniyelik videolar. O süreyi en iyi şekilde sizi keyiflendirebilmek için güzel sinematik çekimler olsun, normal çekimler olsun oynamaya çalışıyorum. Bir de FM Manager'a sardım bu sıralar. FM Manager 24 oynuyoruz. Ondaki böyle Beşiktaş'ı kullanıyoruz tabii ki. Ondaki inanılmaz düşük bütçeyle, kısıtlı kadroyla mükemmel işler yapmaya çalışıyoruz. Onun da videoları gelecek. FM Manager nasıl oynanır diye merak eden arkadaşlar izleyebilirler. Şimdi düşmanın arkasına sızdık arkadaşlar. Şansımıza etrafımızda ne DD var, ne denizaltı var, ne uçak gemisi var.
Düşmanın Musashi'si ufak ufak bize doğru geliyor. Bu sırada uçak gemisini de spotladık. Uçak gemisini spotladığımız anda düşman diğer arkadaşlarını büyük ihtimalle uyardı zaten. Hani buralarda bir şey var hesabı. Yani baktılar DD diğer tarafta. Bizim denizaltı da zaten daha spotlandı. Onu bombalıyorlar. Dediler ki o zaman burada Fletcher var. Yani başka bir seçenek kalmıyor ortaya. Bu haritada bu gemiyle bu şekilde oynayabilirsiniz. Her haritanın her gemiyle oynanışı farklı arkadaşlar.
Concentrate fire on the designated target.
Bununla ilgili her haritada her gemiyle nasıl oynanacağına dair kanalda 300 tane video var.
Requesting assistance.
Yani bu 300 tane videonun en az 250 tanesi World of Warships videosudur. Şimdi burada Musashi'ye bir torpidoları gönderdim ilk başta. Burada önümüz boş. Elimizi kolumuzu sallaya sallaya çok keyifli işler çıkarttık bu maçta. Bir ara yavaşladığı için sadece tek torpido yedi. Ama gördüğünüz gibi Fletcher'ın torpidoları ağır vuruyor arkadaşlar. 17K torpido hasarı yedi. Su aldırmayla beraber 19.700 torpido hasarı vurduk. Ben burada direkt uçak gemisine döndüm arkadaşlar. Musashi'yi dedim ufaktan ufaktan torpidolaya torpidolaya nasıl olsa o dedim elimin altında. Onda sıkıntı yok. Ama bir yandan da uçak gemisine döneyim dedim. Onun biraz yolunu keseyim dedim. Fakat keşke şurada ilk başta hemen torpidoyu atsaydım Musashi'ye. Yani biraz torpido atmakta geç kaldım ikinci salvoyu. Her neyse. Dedim ki acaba yakın mesafeden uçak gemisine Fletcher'la köşk atabilir miyiz? United States uçak gemisine. Bakalım atabilmiş miyiz? Köşk atabiliyor muyuz uçak gemisine yakın mesafelerden, 6-7 kilometre mesafelerden? Hep beraber görelim. Maçın sonuna doğru daha güzel şeyler oldu. Onlar da size sürpriz olsun arkadaşlar.
Deactivated.
Musashi burada tekrar gemiyi yavaşlattığı için torpido yemedi. Burada uçak gemisi hafiften gemiyi yavaşlatıp döndürüyordu. Bakın burada sis bastım. Artık dedim bir sis basayım. Uçak gemisi bizi spotlayacak. Uçak savarların önceki uçak savar sektörünü de çalıştırdım. Ha şu var. Bizim uçak gemisi biraz bu tarafa geliyor. Uçak gemisi bana en azından buralara bir yere avcı koyup spot verdirseydi çok daha fazla farmlayabilirdik uçak gemisini. Şu an uçak gemisi spota girdi. <clears throat> Tek torpidoyla kurtardı bu arada arkadaşlar. Gerçekten biraz şanslıydı. Burada uçak gemisini Vurmaya başladık. Delici AP mermiye geçtik arkadaşlar. Şimdi buradan köşk atmayı deneyeceğiz. Bakın ilk mermileri saçma sapan gönderdik. Spotlanamadık. İkinci salvodan itibaren burada köşk henüz atamadık. Arka tarafına atmamız gerekiyor zannedersem uçak gemisinin. Evet, arka tarafına geldiği için mermiler köşk atabildik. Gördüğünüz gibi nasıl köşk atmanız gerekiyor? Uçak gemisinin mermiler arka alt gövdesine isabet etmesi gerekiyor. Fletcher'ın doğru açıyla mermiler gittiği takdirde. Bakın sisten tekrar hafif burnumuzu çıkarttık. Uçak gemisini şu an spotlayamadık. Bir tık daha ileri geçelim dedim. Gördük tekrar. Ben hala ısrarla ön tarafını açmaya çalışıyorum. Arka tarafa bir deniyorum. Arka tarafa deniyorum. Bu sefer tekrar köşk atarım dedim. Atamadım. Biraz daha alta nişan alayım dedim. Gördüğünüz gibi alt gövdeye nişan aldığım takdirde bir köşk daha atabildik uçak gemisine. Şöyle gelişi güzel. Şuralara bir yere bir torpido attım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uçak gemisi spotlanmadı. Buralarda bir yerde olduğunu düşünerek. Bu arada düşmanın Musashi'si tam üzerime geliyordu. Bizim uçak gemisi onu farmlaya farmlaya koskoca Musashi'yi batırdı yani. O da çok ilginç oldu. Evet, şu anda gördüğünüz gibi uçak gemisini bir yandan farmlamaya çalışıyorum. AP mermilerle deniyorum. AP mermilerle değişik fantaziler yapıyoruz. Tabii alt gövdeyi delebildiği için her mermi 1.5-2K hasar vuruyor. Buradan vurabildiğim kadar vurdum mermilerle. Geri kalanları da torpidolar halleder umuduyla uçak gemisini artık saldım. Gördüğünüz gibi birinci torpido yedi, ikinci torpido yedi ve öldü. Uçak gemisini böylelikle köyüne gönderdik. Savaş uçakları bizim tepemizde dolaşıyordu. Çok bize kızdı arkadaş. Sayın uçak gemisi bize çok kızdı. Pon neymiş ismi? Kisant Elite. O nasıl isim lan? Her neyse. Buradan ondan sonra A-Cap'ini aldı düşman. A-Cap'inden bize basmaya çalışıyorlar. Şu an maçta puan olarak onlar önde, iki tane cap düşmanda. Fakat daha son sözümüzü söylemedik. Bizim takım iyi yerleşmiş durumda. Yamagiri B cap'inde. Burada Hanover gördük. Hanover burada çok üstümüze basabilecek durumda değil. Çünkü bizim main var orada. Adamlar Jäger'ı da bizim main çok güzel torpidolamak üzere güzel bir konum almış. Biz burada hala AP mermideyiz. Buradan tekrar HE mermiye geçeceğiz şimdi. Ben dedim kendi kendime, ulan ben niye hala bu adama <laughs> AP sıkıyorum, delemiyorum dedim. 10 tane seken var, 12 tane seken oldu mesela. Şu an yanıcı mermiye geçtik ama ben yanıcı mermiye geçene kadar gördüğünüz gibi çok fazla bir hasar kasamadım. Oralardan Kanlı, main, önüne gelen yapıştırdı Hanover'a.
104 400 şu an hasara ulaştık. Henevur'u çok fazla farmlayamadık. Bu arada gözlerim Musashi'yi arıyor. Halbuki Musashi 5 dakika önce öldü. <laughs> Riga bizim için koruma talep etti takımdaki arkadaşlardan. O da ilginç. Demek ki adam bir şeyler yaptığımızı orada fark etti. Bir yandan buradan Yuki'ye sıkmaya çalışıyorum. Sisin içinden çıktım, A cap'ine gidiyorum. A cap'ini artık ele geçirmek için önümde hiçbir engel yok arkadaşlar. Düşmanın denizaltısı da bayağıdır su altında, spotlanmadı. Nerede oldu belli değil yani. Burada ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Bir önceki DD videosunda söylediğim gibi öncelikli hedefimiz cap ele geçirme arkadaşlar. Şu an maçta biz önde gözüküyoruz. Ama işi şansa bırakmaya gerek yok. Mesela düşmanın Yamagiri'si bizim Thunder, Kearsarge ve uçak gemisinin olduğu bölgelerde çok net, yani tek bir torpido salvosuyla iki tane kill alabilir orada mesela. Jagger, uçak gemisi, Iwami, Maine o tarafta dolanıyor. Yani bir anda 3 kill kaybedebilirdik ama takım çok iyi oynadı. Thunder bu sırada Incomparable aldı. Artık %100 galibiyete doğru gidiyoruz arkadaşlar. Çok büyük bir sürpriz olacağını zannetmiyordum bu saatten sonra. Elimizi kolumuzu sallaya sallaya A cap'ine girdik. Bir yandan da gözünüz size sürpriz yaratabilecek <laughs> gemilerde olması gerekiyor. Burada düşman gemisi Jagger'in en büyük hatası arkadaşlar. Ben A cap'ini almaya çalışırken geri zekalı geldi benim üstüme bastı burada. Halbuki orada Iwami'nin, Riga'nın peşine gitse, Sekiryu uçak gemisinin peşine gitse oradan çok daha yüksek bir skor çıkartma şansı vardı. Ama onun yerine burada Fletcher'ın peşine gitmeyi tercih etti ve çok büyük bir hata yaptı. Onu da şimdi hep birlikte izleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada biz takımdan gelen uyarılar neticesinde o tarafa doğru dümeni çevirdik. Jagger'in üstüne bastık burada arkadaşlar. Haydi bre diyoruz o zaman, bastırıyoruz Jagger'in üstüne doğru. Marşımızı da aldık, tam gaz verdik. Deniz savaşıyla uyumlu bir marş. Evet, spota girdik. Ve Jagger de spota girdi. Dikine doğru geldiğimiz için direkt spota girdi. Jagger'in bizimle kapışma şansı yok. Torpido vurmadığı sürece bizi öldüremez kendisi. 3 tane Kapı var şurada. Ben ona torpidoları yolladım ama zaten torpidoyla ölecekti büyük ihtimalle. Arkadan da biri vurdu ona, kim vurdu bilmiyorum. Bayağı bir canını götürdü. Ama sonra kill'i biz aldık. Çok güzel bir açıyla torpido yolladık. Yavaşladık ama torpidoları güzel mantıkla attığından dolayı bir torpido yedik. Önemli değil. Çok büyük bir hasar vurmadı. Şimdi burada işin en güzel tarafı denizaltıyla olan kapışmamız. Daha doğrusu kapışmadık. Çünkü ikimiz de birbirimizi göremedik. Ama göremeden aldık. Çok güzel oldu. Ben de denizaltı kesin buralarda bir yerdedir dedim. Yani nerede olduğunu bilmiyorum. Haritada spotlanmadı. En son görüldüğü nokta benim 2 kilometre ilerimde. Ama bana doğru geliyordu. Ondan bir kafamda bir şeyler tasarladım. Kafamda bir şeyler tasarlayarak buralarda olabileceğini düşündüm denizaltının bu bölgede. Bakın hiç spotlanmadı. Zaten haritadan görebiliyorsunuz. Sadece kafama göre dedim ki bu bize doğru geliyorsa buralarda bir yerdedir dedim. Ve buralardaymış. Üstünden geçiyormuşuz. Ağzına yüzüne yedi bütün bombaları. Çok güzel bir galibiyet oldu. Gördüğünüz gibi galibiyet 123K hasar. Bazıları için çok yüksek olmayabilir ama çok işlevsel bir maç oldu. Fletcher'ın buradaki performansını görüyoruz. 3 tane killimiz var. Uçak gemisinde 2 tane köşkümüz var. Denizaltı 4 tane bomba yemesi yeterli oldu kill almak için. 2 tane cap aldık tekrar. Böylelikle maçı birinci olarak bitiriyoruz. 2235 serbest temel deneyim var. Detaylı raporda bu şekilde. <laughs> Uçak gemisine 78K vurarak Musashi'ye 19K, diğerlerine de 300'er 500'er vurmuşuz. Ve 52.200'de spot hasarımız var arkadaşlar. 52.200 spot hasarı var. Bununla birlikte cebimize kalan para bu şekilde. Ekonomik sancak olarak sadece %20 takılıydı yanılmıyorsam. Bu şekilde bir para aldık. Diğer ödüller de bu şekilde. Geri dönüyoruz. Skor bu. Video like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Merak ettiğiniz ne varsa yorum olarak yazın. Yorumlar da önemli, like'lar da önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.